Günaydın şef.
Günaydın.
Menüde ne var?
Menüde.
Acı mı bu biber?
Hayır be. Salçalı yumurta.
Aa, çok güzel. Çok acıktık. Heyecanla bekliyoruz salçalı yumurtamız. Buraya sıçramış.
Vallahi patlıyorum resmen.
Buraya bırakabilirsin. Evet, yumurtamız hazır. Kahvaltıya oturabiliriz. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Nereye gidiyoruz?
Yemeğe.
Yemeğe mi? Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum ki. Ne yersin?
Hafif bir şeyler yiyeceğim ben. Biraz.
Yok.
Hı? Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet, yağmur yağıyor. Biz yemeğe gideceğiz. Yemek gitmeden önce ufak bir işimiz var. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra ben biraz işlerimi yaptım. Yani yağmurlu bir günde evdeydik. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Böyle koşturmadan gitmek gerçekten çok güzel. Diğer türlü insan yoruluyor. Evden hazırlanıp gidince daha rahat oluyor. Hava da çok güzel gerçekten. Mis gibi yağmur kokusu. Çok iyi geliyor gerçekten. Temiz hava. Hadi gidiyoruz.
Ne diyor?
Diyor ki ben aç değilim ama diyor bir yere geçip oturacaksanız gelebilirim. Dedim bir yere geçip oturmayız büyük ihtimalle ama sen yine de gel dedim. Tamam dedi, ben seni arayacağım birazdan.
Yok ya, perfecto.
Hocam anladığım güneş var. O muydu acaba? O işi peçeteye sarıp sağa sola atıyordu. Annesi tabağına bırakıyor yumurtasını, geliyor.
Evet, biz yemekten çıktık. Şimdi Seda'yı da çağırmıştık.
Yağmur yağıyor değil mi hala?
Çiseliyor galiba ya. Çok değil ama. İçerideyken bayağı bir yağdı yemek yerken. Hadi bakalım gidiyoruz. Müstiş bize ne diyecek bakalım.
Müthiş köpek ne olacak? Kapıyı açacak daha kaçacak. <laughs> Her zamanki hali.
Evet doğru. <laughs> Yukarıda bir kız gördüm. Yukarıya çıktım ya. Böyle çok tatlıydı şey yapıyordu. Geldi ellerimi oynuyor. Yüzüklerimi böyle şey yaptı. Bunlar arkadaş olsun dedi. Annesi çıktı ya dedim kızınız ne kadar sosyal. Evet diyor, gereğinden fazla kafa şişirecek kadar sosyal. Yemek yiyorlar bence.
Hı. Yemişler. Yemek yiyor olsalardı.
Sessiz ol. Kapı açık galiba. Kapılar açık. Selam.
Bu vida. Vida.
Sen ne kadar tatlı olmuşsun.
Ne haber?
Gir gir gözüne gir.
Kaç tane dişin var senin? Aç bakayım. Ne güzel olmuş dişlerin. Ha? Ama maşallah güzel dişlerin.
Maşallah de.
Teyze seni öpsün ya. Teyze öpsün seni. Ham yapsın mı teyzoş? Yapmasın mı?
Aa ne güzel oyuncaklar. Hadi oynayalım.
Ay vidaları buldunuz mu? Bunun tekerleği kaybolmuştu.
Hadi.
Mustafa buldunuz mu?
Aa, burada bir sürü tekerlek var.
Kaybolmuştu tekerleği.
He.
Roniş kaç yaşında ya? O akıcı bir şekilde konuşuyordu kız.
Buldun mu?
Kızlar öyle.
<laughs> Mustiş hadi sıra sende.
Buldun mu?
Dona sanki 3'ten büyüktür bence.
Buldun mu? Hani nerede?
Vallahi ablacığım size bir şey söyleyeyim, inanmayacaksınız.
Evet.
Öyle ki şanssızsınız.
Evet gerçekten yok.
Giremiyorum. 9'da başlıyor ya. O ilk
E şimdi gir. Şimdi girsene. Yok şimdi olmaz.
dakikalar çocuk saatidir, vaktidir.
Seda'ya veriyorum ha.
Evet.
Ay başı gözükmüyor mu Selda?
Evet Sevim abla elleriyle, on parmağında on marifet elleriyle.
Evet çok bak konuştum beceremedim ha Selda.
Yo. Gayet güzel şey yaptı. Ne bu? Helva.
Bu un helvası canım.
Evet cevizi de hazırladık böyle.
Selda bize sürpriz yaptı.
Aynen sürpriz yaptık. Surprise. Kek de mi yap? Bu neyli kek?
Kek sabah yapmıştım ya çocuklara böyle kolay oluyor.
Portakal.
Mustafa böyle çok seviyor ya. Yiyor en azından.
Yani keki koymasan bence.
Niye? Çok güzel olmuş portakallı yapmışım.
Ben çok yemek isterim ama yemiyorum.
Seda sen ne yapıyorsun canım?
İyi, 8-5'ten artı fazla mesai yapmıyorum artık.
Ne güzel. Bak ne güzel. Ne güzel bak işin var canım.
Fazlasıyla yaptığım için. Senin de var, çocukların var, eşin var.
Çok güzel. Çok güzel bir işin var maşallah.
Maşallah, çok şükür.
Dayı ne yapıyor? Gözlük mü takacak?
Ne?
Yakın takacağım diyor da.
Öyle mi?
Şimdi dayımın
Konuştum öyle.
Çok iş yaptın değil mi?
Aynen şu dolapların içini falan yaptım.
Ay bu dökülüyor.
Ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin.
Ya kek çok, niye siz böyle yapıyorsunuz? Şimdi dayın kızacak diyecek ki niye böyle az koydun?
Yalnız Sevim abla vallahi çok. İşte onun dayıma çok bırak istersen.
Tam bu seninle şey olsun.
Bunun içinde karbonat mı kalmış? Onu bir alalım istersen.
Değil mi? Sanki ben de gördüm şu tarafta.
Sevim abla onu al, ağza gelirse kötü olur o.
Bu undur inan elemişim daha.
Ne olabilir? Arada olabilir öyle şey.
Şimdi dayın diyecek senin çay nerede kaldı?
O yüzden dedim işte hadi.
Ya vallahi, vallahi Seda tanıyor yemin ederim.
Hadi. Bir dakika sağımda Sevda kalma.
Hı. Sanki tabak eksiktir ama.
Çok.
Kaç kişiyiz biz?
Tabii eksik oldu. Tabak eksik. Konuşamadım. Tabak eksik.
O yüzden zaten telefonu kapattırdı sana.
Aynen. Ben de bizi yanlış Ramazan hocaya götürüyoruz ama çok olmamalı.
Gerçi yarın okulsun.
Yarın okusam mı?
Evet içeri girdi.
Hafta sonu Ramazan.
Öyle girdi. Ben de öyle baktım arkasına. Vallahi aynı böyle kaldım ha.
Ne?
Dedim yazık dedim ya.
İşte çekeyim.
Mustafa.
Muni <laughs> Muni'miz eksikti. Getir bak gel. Gel gel. Oyun yapacağım sana.
Gel teyze çeksin seni.
Sana oyun yapacağım. Gel.
Benim dayım mı?
Bak ne yapıyoruz? Bak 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 bak.
Bak adam yapmıyor değil mi?
Aa! <laughs> Bir hunilimiz eksikti.
Aa.
Ben bu evlat takmış.
Gel.
Düşersin.
Müstiş ünlü.
Bak karıncaya bak karınca.
Sen de portakal Biz daha gideceğiz, dışarıda yürümemiz lazım ablacığım sitede.
Diyoruz. Bak bak bak.
Sürekli yürüyüş yapıyoruz.
Hele üçkağıta bak.
Tuttun mu?
Seni yerim. Seni yerim. Seni yerim.
Tuttum.
Aha. Hadi bay bay.
Tuttu.
Gidiyoruz. Sağ ol. Sevim abla sağ olsun helva verdi zorla. Gidiyoruz.
Heh.
Taşı bakalım.
Anladın?
Midem yanıyor çok.
Allah Allah.
Aa, bir de portakal yedim ama çok güzeldi portakal. Midem yanmasa bir tane daha yerim.
Ya valla çok güzeldi.
Çok güzeldi. Ay,
Sen benimle tut.
bence de düşebilirim. Mustiş, aa Mustiş'i görmedim.